Merhaba, ben Esra Çelebi. Tanıtacağım kitap, Halikarnas Balıkçısı olarak bildiğimiz Musa Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın Aganta Burina Burinata adlı kitabı. Yazarımız Girit Adası'nda doğmuştur. Babasının işi dolayısıyla Atina'ya taşınmış ve beş yaşına kadar Atina'da kalmıştır. Ailesinin baskısı üzerine Oxford Üniversitesi Yakın Çağlar Tarihi bölümüne gitmiştir. Yazdığı yazılardan dolayı Bodrum'a sürgün edilen yazarımız, Bodrum'u sevmiş ve bütün yaşamını Bodrum'da devam ettirmiştir. yüz seksen üç sayfadan oluşan kitabımız, toprak insanıyla deniz insanını anlatıyor. Nasıl toprak insanının kendine özgü bir hayatı, bir yaşam biçimi varsa, hırçın denizin de kendine özgü bir hayatı, yaşam biçimi vardır. Baş kahramanımız olan Mahmut ve olayların onun etrafında döndüğü, ilk kayığını yapan ve denizi sevdiren amcası Davut, annesi, onu denizden uzaklaştırmaya ve koparmaya çalışan babası, deniz gibi sevdiği ilk aşkı Fatma, toprak insanı olan ve ileride evleneceği karısı Ayşe, Mahmut'un gözünden olaylara bakacak olursak, benim için deniz bambaşkaydı. Deniz benim her şeyimdi. Çocukluğumdan beri tek hayalim gemici olmaktı. Ve bu sevdamın ilk başladığı zamanlar Davut amcamın bana yaptığı ilk kayık ve o kahvede geçen konuşmalardı. Amcam kayığımı yaparken o denizcilerin konuşması beni derinden etkilemişti. Mahmut ise işimden memnundum. Çünkü Kör Halit Usta bana deniz hakkında bütün bilgileri öğretiyordu. Mektebe gideceğimi duyduğumda hüsrana uğradım. Nereden bileyim ki orada Fatma ile tanışacağımı? Fatma benim ilk aşkımdı. Onu deniz kadar seviyordum. İlk seferim onunla oldu. Bir gün babamı limanda gördüm ve bu görüşüm babamın son görüşüm olacağı hiç aklımın ucundan geçmezdi. Bir gün seferdeyken babamın ölümünü öğrendim. Bu benim hayatımın yıkılış noktasıydı.
Memleketime döndüğümde Fatma ile karşılaşmanın hayaliyle yanıp tutuşuyordum. Fatma ile karşılaştım lakin o eski Fatma değildi. İşte denize olan sevdam bu şekilde son bulmaya başladı. Toprak hayatına gitmeliyim diyordum. Ve Ayşe ile karşılaştım. Ve kendi kendime dedim ki, evet, Ayşe benim için tam bir toprak insanı. Burada ekip biçmeyi öğrendim. Toprağa bir ektiğimde bin geri alıyordum. Bu hoşuma gidiyordu. Ama yavaş yavaş denizi özlediğimi öğrendim. Çünkü ben gerçekten bir deniz insanıydım.